سورة الزلزلة. Zilzal Süresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ leha yevmeizin tuhaddisu akhbaraha bi enne rabbeke أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sadakallahul azim. Yeryüzü o sarsıntıyla sarsıldığı, yeryüzü ağırlıklarını çıkardığı ve insan ne oluyor buna dediği zaman o gün o Rabbinin ona vahiy etmesi sebebiyle bütün haberlerini anlatır. O gün insanlar amelleri kendilerine gösterilmesi için gruplar halinde fırlayacaklardır. Her kim zerre miktarı bir iyilik yaparsa onu görecek. Her kim de zerre miktarı bir kötülük yaparsa o da onu görecek. Sadakallahul azim.